Herkese merhabalar. Bugün ön kol günü. Ön kol dediğimiz yer biceps, yani görsele daha çok hitap eden, daha çok erkeklerin tercih ettiği bölüm olarak da akıllara kazınan bölüm çalışacağız. Evde nasıl çalışılır göstereceğiz. Dediğim gibi evde materyal olma zorunluluğu yok. Gönül antrenman yapmaktan yana olsun. İki tane 500 milimlik pet şişemiz olsun, içi dolu olmak kaydıyla. Bu şekilde başlayacağımız bir antrenman olacak. Pet şişeyle neler yapılır, nasıl hissettirilir bunu göstereceğim size. Hazırsanız başlayalım. İlk hareket olarak pet şişeleri aldım elime. Avuç içlerim karşıya bakacak şekilde durdum. Burada önemli olan şey tamamen kolu hissettirmek. Yani çalıştığınız kasa hissettirmek. Ne yapacaksınız? Kaldırırken bu çocukluğumuzdan gelen poz ver olayı vardı ya, hani sık kolunu göster bakayım, gücünü göster mantalitesi. Bunu yaparak çalışacağız. Nasıl yapacağız? Avuç içlerim karşıya bakacak şekilde dik durdum. İstediğim şey harekette kolum aşağı indiğinde tamamen dümdüz olması. En önem verdiğimiz şey bu ve sıkmak. Tamam mıyız? Hareketimiz şu. Avuç içleri karşıya bakacak şekilde dik durdum. Poz veriyormuşçasına sıkarak kaldırdım. Ellerimi sıkarak değil, kolumu sıkarak kaldırdım. Aynı şekilde sıkarak sıfıra yakın indirdim. Sıfıra yakın dediğim açı olarak tamamen sıfır. Tekrar kaldırdım. Tekrar indirdim. Kaldırdım, indirdim. Bunu hissetmek tamamen elinizde olan bir şey. Elinizi sıkarsanız kolunuza çok bir şey hissettirmeyebilirsiniz. Ama kolunuzu sıkarsanız pet şişeyle neler yapıldığını hissederek zaten görmüş olursunuz. Tekrar gösteriyorum hareketi. Avuç içleri karşıya bakacak şekilde dik durdum. Kaldırdım, sıktım kolumu. Tekrar bıraktım. Kaldırırken nefes veriyorsun aynı zamanda. Ve verdim, bıraktım. Kaldırırken verdim nefes ve bıraktım. Bunu tekrar ve set sayısı olarak aşağıya bıraktım. Burada hissettirdikten sonra süper set dediğimiz bir olgu var. Süper set dediğimiz şey şu: iki hareketin birleşik olarak ara verilmeden yapılıyor olması demek. İlk hareketimizi az önce gösterdim. İkinci hareketimizi ara vermeden tekli olarak yapıyoruz. Tekli olarak ne yapıyoruz? Aynı şekilde durdum. Bu sefer tek olarak kaldırdım, bıraktım, kaldırdım, bıraktım. Aynı şekilde kolunu sıkıyorsun. Kaldırdım, bıraktım, kaldırdım, bıraktım, kaldırdım, bıraktım. Yine aynı şekilde set sayısı ve tekrar sayısı olarak aşağıya not bırakıyorum. İki hareket arka arkaya yaptıktan sonra ara veriyorsun. Sonraki setlere ve tekrarlara devam ediyorsun. İlk iki hareketimiz bu şekilde bitiyor. Geliyorum ikinci harekete. İkinci hareketimiz hammer curl dediğimiz hareketimiz. Bu sefer avuç içleri birbirine bakacak şekilde vücudumun yanına aldım kollarımı. Dik duracağım.
Sıkmak yine dediğim gibi birinci kuralımız hissettirmek. Durdum, kaldırdım, sıktım ve bıraktım. Kaldırdım, sıktım ve bıraktım. Kaldırdım, sıktım ve bıraktım. Tekrar sayısı, set sayısı yine aşağıda yazıyor. Yine süper set olarak gidiyoruz bunu. Süper sette dediğim gibi iki hareketin birleşimi. Bu sefer tekli olarak yapıyoruz. Az önceki hareket gibi. Durdum. Sıktım, kaldırdım, bıraktım. Sıktım, kaldırdım, bıraktım. Sıktım, kaldırdım ve bıraktım. Set sayısı, tekrar sayısı, tekrar söylüyorum ki aşağıda yazıyor. Bunu baz alarak hareket ederseniz ve sıkarak hareket ederseniz fazlasıyla şeyi hissetmiş olacaksınız. Garantisini vermiyorum çünkü olay <laughs> tamamen sizin elinizde. Geliyorum başka bir harekete. Tek materyal şu an için bize yeterli. Bunun yanında sadece bir tane yastık gerekiyor bize ki destek almak amacıyla. Dizlerimin üstüne oturdum. Sandalye olabilir, koltuk olabilir. Sadece şurada ayaklarınız yerin açısını uzak tutması için kullanılabilir pozisyona gelsin. Yastığı dizlerimin üstüne aldım. Dirseğimi yastığın üstüne koydum. Avuç içim tavanı gösterecek şekilde ya da yüzünüze gelecek şekilde kaldırdınız. Kolumun içi tamamen sıfıra yakın açıldı. Poz veriyormuşçasına en başından söylediğim gibi kaldırdım, sıktım ve bıraktım. Kaldırdım, sıktım ve bıraktım. Kaldırdım, sıktım ve bıraktım. Tekrar sayısı ve set sayısını yine aynı şekilde yazıyorum aşağıya. Sağ kolu bitirdikten sonra sol kolu aynı şekilde, sol kol bittikten sonra ara veriyorsunuz ve devam ediyorsunuz. Yani set sayısı sağ ve sol kol için geçerli olan sayı. Bunu da yaptıktan sonra geliyorum son harekete. Son hareketimiz nedir? Hissettirmek açısıyla yapacağımız bir hareket. Ellerimizi birleştirdik. İster yumruk yapabilirsiniz, ister sadece parmaklarınızı kavrayabilirsiniz. Parmaklarınızdan kuvvet vermenizi istemiyorum. Dediğim gibi sadece ön kolun hissetmesi için yapacağınız bir hareket. Avuçlarımı birleştirdim, dirseklerimi gövdeme yerleştirdim. Çektim kendimi sanki aşağıdan bir ağırlık kaldırıyormuşçasına. Çektim kendimi, kastım ve bıraktım. Çektim kendimi, kastım ve bıraktım. Çektim kendimi, kastım ve bıraktım. 4 harekette süper setleri saymayacağınız şekilde bakarsak fazlasıyla iyi bir antrenman çıkarmış olmanız lazım diyor ve biceps antrenmanını da sonlandırıyoruz. Kolay gelsin.